Herkese selamlar, merhabalar arkadaşlar. İslam tarihi konu anlatım videolarından sonra din felsefesi konu anlatım videolarına sizlerden gelen talep üzerine başladık. Din felsefesinin ilk konusu olan din felsefesine giriş ile başlayacağız. Sonra aynı videomuzda, yine bu videomuzda akıl ve iman ilişkisi içerisinde bir takım yaklaşımlara değineceğiz arkadaşlar. Şuradan vurgulayıcımı açayım, başlayalım. Herkese şimdiden iyi dersler dilerim arkadaşlar. Arkadaşlar, din felsefesi <clears throat> en sığ tanım ile dine felsefi bir bakış açısı anlamına gelmektedir. Dolayısıyla dini konulara felsefi bakış açısı bize din felsefesinin ana konusunu vermektedir. Peki nedir bu konular? Din felsefesinin konuları arkadaşlar, dine dair her şey felsefenin bir konusu da yapılabilir. Mesela Tanrı nedir? Bir dine inanmak akli midir? Yani rasyonel midir? Uluhiyet anlayışları, yani tanrısallık anlayışları nelerdir? İşte deizm, ateizm, panteizm, pananteizm gibi yaklaşımlarla beraber Tanrı'nın varlığına ilişkin öne sürülmüş delillere de bakarız. Ontolojik, kozmolojik, teleolojik gibi delilleri de irdeleriz arkadaşlar. Aslında ilahiyatta okutulan din felsefesiyle İslam felsefesi ortak konulara sahiptir. Bu bağlamda din felsefesine dair anlattığım her şey İslam felsefesinde de karşınıza soru olarak gelebilir. Ama tabii ki İslam felsefesini de biz başka bir konu anlatım videolarıyla, yani oynatma listesi oluşturarak yapacağız arkadaşlar. Özellikle <clears throat> din felsefesini tarihte kullanan ilk kişi Hegel olmuştur arkadaşlar. Hegel 1821 yılında Berlin Üniversitesi'nde Din Felsefesi adı altında bir ders okutmuş ve bunu ilerleyen tarihlerde de bu dersi okutmaya devam etmiştir arkadaşlar. Ancak dine felsefi bakış açısı Hegel'le sınırlandırılamaz. Düşünce tarihi kadar da dine felsefi bakış açısı eskidir arkadaşlar. Mesela Ela Okulu'nun dört ünlü düşünüründen biri olan <clears throat> Ksenofanes Antik Yunan döneminde Yunanlıların tanrı anlayışlarını eleştirmekle dine felsefi bir bakış açısını kapısını aralamıştır arkadaşlar. Düşünürümüz aşağıda resmini verdiğim kişi Ksenofanes arkadaşlar. Ksenofanes Yunanlılardaki tanrı anlayışını eleştirmiştir. Peki Yunanlıların tanrı anlayışı neydi arkadaşlar? Antropomorfizm arkadaşlar. Umarım yazabilirim. Antropomorfizm. Morfizm. Şuraya yazdığım. Ben bunu niye slide yazmadım ki? Neyse. Antropomorfizm ne demek arkadaşlar? İnsan biçimci tanrı anlayışı. Bildiğiniz üzere Yunan mitolojisi okuyan arkadaşlarımıza varsa Zeus, Hera, Poseidon gibi birçok tanrılardan oluşuyordu Yunan miti. Buna biz politeizm, çok tanrıcılık da diyorduk arkadaşlar. Ancak bu tanrıların insanlara benzer, hatta tıpatıp insanlara ait özellikleri vardı. Mesela Hera, Zeus'un sürekli karısı Hera'yı aldatması, Hera'nın kıskançlık triplerine girmesi, ne bileyim Hermes'in oduncuyla sohbet etmesi, aklınıza gelebilecek her insani özellik Yunan tanrılarında karşılık bulmaktadır arkadaşlar. Hatta tanrılar bazı gayri ahlaki ve erdemsiz davranışlara da sahiptir. Mesela eşcinseldir bazı tanrılar. Mesela Zeus bunlardan bir tanesidir. Ya da tanrılar bir şeyleri çalarlar, birilerini korurlar. Hatta Zeus bazı fani kadınlarla beraberlik yaşar. Bu da yarı tanrıların doğmasına sebep olmuştur arkadaşlar. Dolayısıyla Ksenofanes işte bu insan biçimci tanrı anlayışını eleştirmiştir arkadaşlar. Hatta yazmış olduğu bir şiirde ana tema olarak şunu söyler. Eğer inek, öküzler ve atlar insanlar gibi resim çizebilseydi kendi tanrılarını atlar at şeklinde tasvir ederlerdi, öküzler de öküz şeklinde tasvir ederlerdi. Buradaki olay şu arkadaşlar. Ksenofanes insan imgeleminin yani hayal ürününün kendisine yakın bir varlığı ortaya koyduğunu, tanrı varlığını ortaya koyduğunu göstermektedir. Ama Ksenofanes'e göre tanrı insan idrakından daha üstte olmalı ve tek bulunmalıdır diyor arkadaşlar. Bu bağlamda aslında Ksenofanes'in ortaya koymuş olduğu tanrı anlayışı İslamiyet, Yahudilik ve Hristiyanlıktaki gibi monoteist yani tek tanrıcı anlayışla örtüşmektedir. Hatta biz buna teizm de deriz arkadaşlar. Devam edelim. Arkadaşlar şurada bir de din felsefesiyle ilgili önemli bir şey daha söyleyeyim. Bu da soru olarak gelebilir. Din felsefesinin amacı asla bir dinin hakikatini ortaya koymak değildir. Biz dinlerin hakikatlerini ortaya koyan ya da koymaya çalışan bilim dalına teoloji diyoruz arkadaşlar. Mesela sizler ilahiyatçılar olarak birer teologsunuz aslında. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? İslamiyet'in hakikatlerini, doğruluğunu ispatlamaya çalışıyorsunuz bir yerde. İşte biz buna teoloji diyoruz. Teoloji ile din felsefesini karıştırmamamız gerekiyor. Din felsefesi daha objektif ve dışarıdan bir bakış açısıyla ortaya çıkmıştır. Tarihi serüveni içerisinde yine bahsedecek olursam arkadaşlar, Ksenofanes'e kadar götürsek de özellikle Orta Çağ döneminde din genellikle felsefenin arkadaşlar, özür dilerim, felsefe dinin hizmetinde olan bir bilim dalı olarak karşımıza çıkıyor. Yani felsefenin amacı dini hakikatleri ortaya koymak şeklinde nitelendiriliyor. Bu bağlamda hizmetinde oluyor arkadaşlar. Ancak özellikle 19. ve 18. ve 19. yüzyıllara gelindiğinde artık insanlar aydınlanma döneminin de getirmiş olduğu bir takım anlayışlar çerçevesinde dini eleştirmeye başlıyor ve bu da birçok yaklaşımın ortaya koyulmasını sağlıyor ya da kavramsal olarak ortaya çıkmasını sağlıyor diyebiliriz.
İman, akıl ve bilgi ilişkisi. Arkadaşlar burada bizim göreceğimiz temel nokta iman akli midir, akıl dışı mıdır, akıl üstü müdür? Biz neye akli deriz? Öncelikle bir buna bakalım arkadaşlar. Aklilik felsefe literatüründe rasyonalizm olarak ortaya çıkar. Dolayısıyla bir inanışın akliliğini savunmak onun akla uygun olup olmadığını savunabiliriz. Ama peki biz neye akli diyeceğiz? Belli bir akliliğin ölçütü var mıdır? Arkadaşlar aslına bakacak olursanız bu felsefe literatüründe ya da tarihinde de hala canlı olarak tartışılan bir konu. Ne aklidir ne değildir. Ancak genel anlamda bir şeye akli dememiz için iki ölçüt ön plana çıkmış ve genel anlamda kabul görmüştür arkadaşlar. Bunlardan birincisi bu inanışın iç tutarlılığa sahip olması. İkincisi ise dışarıdan yeterli kanıtlarla delillendirilmesi arkadaşlar. İç tutarlılık nedir? Bir inancın kendi sistemi içerisinde belli başlı tutarlılığa sahip olması, bağlantılarının çelişik olmaması anlamına geliyor. Ancak iç tutarlılık bir dine ya da inanışa akli diyebilmemiz için tek ölçüt değildir arkadaşlar. Yetersiz bir ölçüt değildir. Çünkü mesela bir film izlediğiniz zaman bu filmdeki karakterler, olay örgüsü, olay akışı birbirleriyle gayet uyumlu ve çelişkiden uzak olabilir. Ama biz buna doğrudur, gerçektir, aklidir diyemeyiz arkadaşlar. Bu filmin tabiri caizse dışarıdan da desteklenmesi gerekiyor delillerle. O zaman bir, akliliğin birinci ölçütü iç tutarlılığa sahip olması, ikincisi yeterli delillerle kanıtlanması arkadaşlar. Biz kanıtsalcılık anlamında evidentializm de diyoruz arkadaşlar buna. Peki bu ne anlama geliyor? Bir inanışın ve düşüncenin dışarıdan yeterli delillerle ispatlanması. Bu bağlamda dikkat edeceğimiz nokta, dışarıdan yeterli kanıt varsa rasyoneldir, yeterli kanıt yoksa bu rasyonellikten uzaktır diyebiliriz arkadaşlar. Bu bağlamda evidentializm ne demekmiş? Bunu aklımıza tutalım. Kanıtsalcılık arkadaşlar. Şuraya dikkat edin altını çizdiğim yere. Evidentializm kişinin bir şeye inanmasını, o kişinin kendi inanışlarını destekleyen kanıtlara dayandırmasını savunan tezdir arkadaşlar. Evidentializm. Fideizm ise imancılık anlamına geliyor. Buna yine ileride değineceğim. Devam edecek olursak iman akıl ilişkisi sorununa bakalım arkadaşlar. İman konularında aklın rolü nedir? Aslında bu yaklaşımlarda temel sorumuz bu olacak. Akıl rolü nedir? 5 anlayışımız söz konusu arkadaşlar. Birinci anlayışımız, bunların hepsinin detaylarına da ineceğim. Sadece böyle bir genel olarak kavram haritası verdim. Akıl imanda yegane otorite gören anlayışımız var arkadaşlar. Bu anlayışa göre iman dine ihtiyaç olmadan kendi başına ve kesin delillerle ulaştığı düşüncelerin tasdikidir. Yani metafiziksel konularda, ki nedir metafizik? Görünmeyen alana ilişkin konularda aklın yegane otorite olduğunu savunan bir görüştür arkadaşlar.
Peki imanı akla aykırı gören görüş. İşte arkadaşlar günümüz felsefe literatüründe naturalizm, pozitivizm, ateizm gibi hatta neler var başka? Deizm gibi anlayışlar, pardon deizmi istisna edelim. Naturalizm, materyalizm, nihilizm gibi görüşler aslında dini inançların ve imani konuların akla ve bilime aykırı olduğunu savunmuştur. O yüzden aklın bu bağlamda tamamen akıl dışı olduğunu söyleyerek ne yapmıştır arkadaşlar? İmanı kesinlikle reddetmiştir. Fideist anlayışlarımız var. Fideist anlayışları da imanı aklın üstte gören, yani akıl üstüdür. Dolayısıyla aslında fideizm imancılık anlamına geliyor. Biz inanışlarımızı aklımıza dayandırmak zorunda değiliz. Aklımıza dayandırırsak iman olmaz. Ona biz teslimiyet göstermemiz gerekiyor diyor. Dolayısıyla fideizmde iman aslında bir sıçrayış ya da bir teslimiyet olarak karşımıza çıkıyor. Detaylarını vereceğim, merak etmeyin. Katı akılcı anlayışımız var. Orta Çağ'da özellikle yeni Platonculuğun etkisinde kalan İbn Rüşd, Farabi, İbn Sina gibi kişiler buna örnek göstermekle beraber arkadaşlar, katı akılcı imancı anlayışa göre, katı akılcı anlayışa göre iman herkes için geçerli akli delillerin tasdikidir. Yani bu kanıtlar ve deliller kesindir. Nesnel bir bilgiye sahiptir arkadaşlar. Bakın o zaman Tanrı'nın varlığına ilişkin sunulmuş ontolojik, kozmolojik ve teleolojik deliller nesnel bilgiler gibi bilgidir diyor. Zaten İbn Rüşd ve Farabi'nin bilgiye yaklaşımı da bu şekildedir diyebiliriz. Ilımlı akılcı anlayışımız ise katı akılcı anlayışa tepki olarak doğmuştur arkadaşlar. Katı akılcı anlayıştan farklı olarak ılımlı akılcı anlayış der ki Tanrı'nın varlığına ilişkin sunulmuş deliller, kanıtlar nesnel ve kesinlik belirtmese de makul delillerdir. Bunlara da inanılması gerekir felsefesinden yola çıkar. Şimdi bu 5 tane anlayışın tek tek içeriğine ve temsilcilerine bakacağız arkadaşlar. İman akıl ilişkisinde temel yaklaşımlar, akıllı imanda yegane otorite gören anlayış. Bunun ilk örneklerini Platon'da görürüz arkadaşlar. Platon'a göre akıl imani konularda ve metafiziksel konularda bilgiye erişebilecek bir potansiyele sahiptir. Platon'un etkisinde kalan Plotinus arkadaşlar, bu aynı zamanda yeni Platonculuğun ya da yeni Eflatunculuğun da kurucusu ve temsilcilerindendir. Peki Plotinus ismi bizim için neden önemli? Onun kurmuş olduğu yeni Platoncu ve yeni Eflatuncu anlayışta arkadaşlar, Orta Çağ'da İslam düşünürleri, özellikle meşayi filozoflar olarak bilinen Farabi, İbn Sina, İbn Rüşd gibi kişiler onun etkisinde kalmışlar arkadaşlar. Yeni Platonculuk önemli. Yine yeni Platonculuğa göre akıl arkadaşlar metafiziksel alanda tefekkür edecek bir yapıya sahiptir ve iyi eğitilirse mutlak olan birin yani Tanrı'nın bilgisine ve sevgisine kavuşabilir diyor arkadaşlar. Akla verilen rol önemlidir bu noktada.
Peki Plotinus'un yeni Platoncu ve Eflatuncu görüşlerinden kimler etkilenmiş? Farabi dedik, İbn Sina ve İbn Rüşd ve aklı metafizik alanda otorite olarak görmüşler arkadaşlar. Mesela buradan İbn Rüşd örneğini vermemiz gerekiyor arkadaşlar. İbn Rüşd'ün, özür dilerim. İbn Rüşd'ün yazmış olduğu Faslül Makal isimli eseri var. Bu eser bizim için önemli çünkü bu eser İbn Rüşd'ün felsefeyi ve dini uzlaştırıcı çabasının bir ürünüdür arkadaşlar. İbn Rüşd, Faslül Makal. Peki bu eserin konusunu ne oluşturuyor arkadaşlar? Bu eserin konusunu İbn Rüşd diyor ki din, akıl ve felsefeyi, yani akıl etmeyi ve felsefeyi farz kılar diyor. Çünkü akıl ve özellikle akıl ve felsefenin kaynağı aynıdır arkadaşlar. Dolayısıyla Tanrı'dan gelir. Yani akıl ve vahyin kaynağı Tanrı'dan gelir diyor. Bu bağlamda akıl ve vahiy asla çelişmez. Peki İbn Rüşd'e göre akıl ve vahiy çelişirse hangisi tercih edilmelidir? Tabii ki de akıl tercih edilmeli. Vahiy de ya da dinin zahiri yönde akla uygun olarak yorumlanmalı ve tevil edilmelidir. Tabii ki bu bakış açısı İbn Rüşd'ü çifte hakikat teorisi dediğimiz bir bakış açısına da götürmüş. Buna göre hakikat tek olsa da arkadaşlar bu hakikatin iki tezahürü, yansıması vardır. Ona göre arkadaşlar dini konularda birinci olarak avam ve havvas olarak iki tezahür vardır. Avam dediğimiz halk, ikincisi olarak havas dediğimiz kişiler ise arkadaşlar burhan ve ehli kişiler ve filozoflardır. İbn Rüşd diyor ki vahyin dili halkın anlayabileceği bir şekilde indirildiği için bu ayetlerde teşbihler, temsiller vardır. Dolayısıyla bu teşbih ve temsilleri burhan ehli kişiler tevil ederek cismani olan bu şeylerin tamamen ruhani olduğu sonucuna ulaşır. Yani onlara göre, yani İbn Rüşd'e göre öbür dünyadaki diriliş, cismani diriliş, işte cennetteki mükafatlar, mesela üzüm bağları, ırmaklardan şarap akması, huriler falan, bunlar halkın anlayabileceği teşbih ve temsillerdir. Ancak burhan ehli filozof kişiler, yani havvastan yer alan kişiler bunları felsefe metodunu kullanarak akli yorumlarla gerçek hakikate ulaşarak bunların birer teşbih ve temsil olduğunu, dolayısıyla öbür dünyadaki olayların ve olguların tamamen cismani değil ve ruhani olacağını söyler. Bu açıdan Gazali de tenkit etmiş. Zaten Gazali yazmış olduğu arkadaşlar Tehafütül Felasife isimli eserde bu ruhani dirilişin eleştirmiştir arkadaşlar. Dolayısıyla akıllı tevilin veya akıllı merkeze alan anlayışı Gazali bir yerde de eleştirmiştir. Zaten ona göre de keşif ve ilham bilgi kaynağı olarak gelmektedir. Yani kalbe doğan bilgiler de önemlidir. Bu bağlamda birazcık da tasavvufun etkisinden de bahsedilebilir arkadaşlar Gazali'de.
Yine değinecek olursak arkadaşlar, aklı metafiziksel konularda yegane otorite gören anlayış Kant'ın Saf Aklın Eleştirisi isimli eserinde, bu eser önemli soru olarak gelebilir, eleştirilmiştir arkadaşlar. Kant'a göre metafiziksel konularda akıl belirleyici değildir, bir bilgi kaynağı bile değildir. Kant'ın zaten arkadaşlar Saf Aklın Eleştirisi isimli çalışmasından sonra genel anlamda 19. ve 18. yüzyıllarda ve daha sonraki süreçte metafiziksel konularda aklın belirleyici olduğu görüşe şüpheci bir yaklaşım sergilenmiştir diyebiliriz. Devam edelim. İmanı akıla aykırı gören anlayış. Bu anlayış ateist anlayışlardır arkadaşlar. Naturalist anlayışlardır. Peki bunların kelime anlamlarına biraz değinelim. Ateizm bildiğiniz üzere tanrı tanımazlık demek. Naturalizm ise evrendeki belli doğa kanunlarının müşahede yani empirik yani doğa deney ve gözlemlerle ulaşılması gerektiğini savunan, aynı zamanda doğaüstü varlıklara ve canlılara itibar edilmemesi gerektiğini savunan görüştür arkadaşlar. Doğacılık anlamına geliyor zaten naturalizm. Tabii ki sanatta da bunun yeri var naturalizm. Özellikle doğadaki tasvirlerin ince ayrıntılarına kadar çizilmesi ya da resmedilmesi anlamına geliyor. Ama bizim için felsefi naturalizm önemli. Doğaüstü tabiatüstü varlıklara itibar edilmemelidir anlayışı vardır arkadaşlar naturalizmde. İmanı akla gören anlayışın birçok sebebi var arkadaşlar. Mesela Bertrand Russell'a göre Tanrı ve Tanrı'ya ilişkin her şey, yani metafiziksel konular arkadaşlar akla ve bilme aykırı olduğundan dolayı reddedilmiştir. Bunun yine William Kingdon Clifford'a göre arkadaşlar imana dair konularda yeterli deliller yoktur. Onun sözünde şu geçer arkadaşlar: bir şeye yeterli kanıt olunmadan inanmak her durumda ve her zaman yanlış bir davranıştır diyor. Tabi bunun dışında özellikle William Leslie Locke gibi kötülük problemini ortaya koyarak evrendeki mutlak iyi bir tanrının varlığını reddetmişler arkadaşlar. Buna göre şöyle bir şey nitelendirilebilir. Evrende bu kadar kötülük varsa bu kötülükler mutlak iyi bir tanrıyla çelişmektedir. Dolayısıyla tanrı yoktur anlayışına gitmiştir arkadaşlar Leslie. İmanı akla aykırı gören anlayış bu şekilde nitelendirilebilir arkadaşlar. Bunun yanında materyalizm de var tabii ki, evreni maddeden ibaret gören ya da en azından maddeyi merkeze alan anlayışlarımız da var. Bunlara ilerleyen derslerimizde değineceğiz ama şimdi genel anlamda bu anlayışları göreceğiz arkadaşlar. Fideist, imancı anlayış. Bakın arkadaşlar. İlk gördüğümüz yaklaşımda akıl merkeze alınıyordu ve metafiziksel alanda yegane otoriteydi. İkinci anlayışımızda iman akıl dışı, dikkat, akıl dışı olarak görülüyordu. Akıl dışı.
Bakın, imanı aklı imanda yegane otorite gören imanı akli görmüştür. Tamamen akla uygun görmüştür. Akli ilk yaklaşımımız. İkinci yaklaşımımızda ise yani imanı akla ve bilme aykırı gören anlayışta ise akıl dışı. Fideist anlayışta ise akıl üstüdür arkadaşlar. Peki ne demek istiyorum? Değineceğim. Arkadaşlar, fideizm imancılık anlamına geliyor. Dolayısıyla inançlarımızın doğruluğu veya yanlışlığını kanıtlamaktan son derece uzaktır diyor akıl. Çünkü metafiziksel konular akıl ne akıl içidir, yani aklidir, ne de akıl dışıdır. Aklın üstündedir, idrakın üstündedir. Bu açıdan bunları akla uydurmaya çalışmak ya da akıl dışı kabul etmek yerine iman bir sıçrayıştır. Dolayısıyla teslimiyet gösterilmesi gerekmektedir diyor. Özellikle Martin Luther bunun önemli temsilcilerindendir arkadaşlar. Hristiyanlık tarihinde de göreceğiz. Protestanlığın kurucusudur. Hatırlayınız 1517 yılında Wittenberg Kilisesi'ne asmış olduğu 95 bildirilik manifesto ile arkadaşlar Katolik Kilisesi'nin merkezi din anlayışını ve bazı uygulamalarını, endüljans gibi uygulamalarını, yani cennetten tapu, arsa falan verme olayını eleştirerek Protestanlığın kurulmasına etkili bir rol oynamıştı. Martin Luther fideizmin öncülerinden kabul edilebilir. Bir de arkadaşlar Kierkegaard. Kierkegaard da fideizmin temsilcilerindendir imancı anlayışın. Peki Kierkegaard'ın düşünceleri ne arkadaşlar? Kierkegaard'a göre doğruları ikiye ayırır arkadaşlar. Birincisi nesnel doğrular, ikincisi öznel doğrular. Peki nesnel doğrular nedir? Daha çok tabiat kanunları ile ilgili doğrulardır. Mesela suyun 100 santigrat derecede kaynama noktasına erişmesi nesnel bir doğrudur. Öznel doğrular ise kişinin kendi özüne ait doğrulardır ve dini inanışlarımız, Tanrı'ya dair fikir ve görüşlerimiz de öznel doğrular içerisinde yer alır. Kierkegaard diyor ki arkadaşlar, dindar insanlar ya da bir dine inanan insanlar öznel doğrularıyla hareket eder. Ancak bu dindar ya da bir dine inanan insanlar ise ikiye ayrılır diyor. Birincisi yobaz inananlar, ikincisi dindar insanlar arkadaşlar. Yobaz inananlar nedir arkadaşlar? Yobaz inananlara göre, yani Kierkegaard'a göre yobaz inananlar sürekli kendi inanışlarını başkalarına kanıtlamakla uğraşır. Yani ben Tanrı'ya inanıyorum, herkes Tanrı'ya inansın gibi bir bakış açısına sahiptir. Bu da onları sürekli kendi inanışlarını kanıtlamaya sevk eder. Ancak dindar insan ise böyle bir şeye gerek duymaz. O inanışlarını akla uydurmak yerine imanın gölgesine sığınır diyor arkadaşlar. Bu bağlamda Kierkegaard'ın imancı anlayışı bizim için önemli. Fideizm, imancı anlayış fideizm.
Bunu arkadaşlar Tertullian'da da görebiliriz. Tertullian 160 ile 225 yıllar arasında yaşamış, Tunus civarında misyoner faaliyetler yürüten bir kilise babası. Tertullian'ın çok çarpıcı bir sözü var arkadaşlar. İnanıyorum çünkü saçma diyor. Peki bir Hristiyan olarak Tertullian neden inanıyorum ve inanıyorum çünkü saçma cümlesini kullanmış olabilir? Bir kere arkadaşlar burada şöyle bir anlayış var. Bu cümle kendisine gönderme yapan bir cümle. Tertullian'a göre Tanrı'nın bir oğul meydana getirmesi İsa'yı, İsa'nın da bir tanrı olarak çarmıhta gerilmesi, hatta çarmıhta can vermesi, daha sonra dirilmesi saçma. Ancak Tertullian diyor ki bu benim aklıma uygun olursa zaten imandan söz edemeyiz diyor. Asıl iman akla uygun olmayan şeye inanmaktır şeklinde karşımıza çıkıyor Tertullian'da, tamam mı? Arkadaşlar bu anlayış eleştiriye, günümüzde ciddi eleştiriye maruz kalmış bir yaklaşımdır. Çünkü eğer iman bir sıçrayışsa kişi doğru dini nasıl bulacak? Çünkü herkes bir toplumda doğuyor. Hristiyan dindar bir Hristiyan olacak o zaman bu yaklaşıma göre. Müslüman dindar bir Müslüman olacak. Dolayısıyla akıl yürütmeden kişi doğru inanışı nasıl bulacak? Bunun gibi eleştiriler fideizme yöneltilmiştir. Bir de teslimiyetçi anlayış tarihte sıkıntılı dönemlere de sebep olmuş, olaylara da sebep olmuş. Bunu ben bir soru şeklinde yazdım arkadaşlar. O yüzden fazla ayrıntıya girmeyeceğim ama mesela şöyle örnek verebilirim. Kişi fideist olacaksa, imancı bir anlayışa sahip olacaksa, aklı imandan kesin çizgilerle ayıracaksa arkadaşlar, bu onun bir takım problemlere de maruz kalmasına sebep olur. Günümüzde din istismarı denilen bir durum var arkadaşlar. Özellikle cemaat, tarikatların insanların dini duygularını sömürmekte rahatlıkla görebiliyoruz. Şeyh, tarikat, mürit, mürşit ilişkisi içerisinde. İmancı bir anlayış aklı ötelerse o zaman bazı insanların kandırılması da kolaylaşabilir arkadaşlar. Böyle felsefi ve dini problemlere de kapı aralayacaktır diyebiliriz fideizm. Katı akılcı anlayışımız var. Kesin delillere dayandığı için arkadaşlar imanın akli olduğunu savunur. Bakın katı akılcı anlayışta imani deliller vardır. Bunlar nesnel bilgiler gibi kesindir arkadaşlar. Bunu birinci yaklaşımımızda karıştırmayın arkadaşlar. Bakın burada akıl metafiziksel konularda erişebiliyor. Ancak burada bir vahiy var ve bu vahiyin delilleri kesin şekilde. Dolayısıyla katı akılcı anlayışımızda bu deliller kesinlik arz etmektedir. Fideizmin aksine Tanrı'ya ulaşmakta aklilik gereklilik arz eder arkadaşlar. Ve şu iki anlayışa sahip kişilere katı akılcı diyebiliriz. Bunlar nelerdir mesela? Tanrı'nın varlığını ispatlayacak güçlü ve net deliller vardır. Bu delillere makul olan herkesin inanması gerekir. Bu deliller evrensel geçerliliğe sahiptir. Bakın, Bu deliller evrensel geçerliliğe sahip ve kesin delillerden bahsediyor. Güçlü delillerden bahsediyor. Bu yaklaşımın öncüleri arkadaşlar İslam kelam tarihinde farklı tonlarda da olsa Maturidilik, Eşarilik ve Mutezile görebiliriz arkadaşlar. En katı akılcı bunların arasında Mutezile'dir, sonra Maturidi'dir, sonra Eşari'dir. Peki neden böyle bir şey dedik arkadaşlar? Tanrı'nın varlığı konusunda bu katı akılcı anlayışa sahip Mutezile, Maturidi ve Eşari özellikle Tanrı'nın varlığına ilişkin konuyu bir bilgi şeklinde almıştır. Çünkü bunların tanımına göre kalp, iman neydi arkadaşlar? İman kalbin tasdikidir. Buradaki kalp bir bilgidir arkadaşlar. Yani kalbin tasdiki bir bilgi olarak, epistemolojik anlamda bir bilgi olarak ele alındığı için bu kişilere biz katı akılcı anlayış diyebiliyoruz. Katı akılcı anlayışa sahip diyebiliyoruz. Bir de ılımlı akılcı anlayışımız var. Arkadaşlar katı akılcı anlayışta olduğu gibi imani konular kesin ve kesin kanıtlara sahip değildir arkadaşlar. Makul kanıtlara sahiptir. Bunlara inanmak gerekir diyor ılımlı katı akılcı anlayışta ise. Ilımlı anlayışta ise. Evet, saat 5.30 olduğu için biraz konuşmakta güçlük çekiyorum arkadaşlar. Umarım bu video sizin için yararlı olmuştur. Bununla ilgili 10 tane de konu anlatım, konu pekiştirme sorusunu birlikte çözeceğiz arkadaşlar. İyi çalışmalar, kendinize iyi bakın.